<laughs> Evet, bu kadar yeterli bence. Evet arkadaşlar. Hepinize merhaba, ben Siyah Giyen Genç. Bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar GTA 5 Online'da yatımıza gideceğiz. Yat satın aldım. Neyse, yatın map'ten zaten görünüyor ama ben ilk önce bir kaptanı arayacağım. Kaptan bakalım yat mevzularını ne yapmış. Bu aralar kaptanla ben ilgilenmiyorum. Bana helikopter getirebilecek mi bu arada? Şehrin ortasına helikopter inebilir mi? Onu sorayım ben bir.
This is your captain, Brendan.
Evet, bir helikopter istiyorum ben.
We'll send a chopper to the collection point.
Aynen, bir helikopter göndersin abi. 8000 dolarım kaldı bu arada, fakirleştim. Şu üstündeki kıyafet arkadaşlar 117.000 dolardı. Yani para bitti. Helikopterim gelmiş. Hemen helikopterin yanına gidelim. Arkadaşlar oyun videolarını daha çok istiyorsanız bu videoya tam tamına çok fazla like istemeyeceğim. 3000 like isteyeceğim sadece. 3000 like gelirse oyun videolarının devamı gelecek. Oyun videoları çekmeyi düşünüyorum. Çünkü sistemim oldukça iyi bana göre. Bu arada bu helikopter nerede abi? Çok uzakta mı? Bir dakika ya, heliyi nereye koydun sen? Heli nerede? Heliyi görebilen var mı? Oha! Oha! Çok güzel. Abi ben bir araba alabilir miyim? Biz buraya gitmemiz bayağı uzun bir süre alacak. Araba istiyorum. Bir kuruma verin bana. Çünkü bu serverdaki herkes çok saldırgan arkadaşlar.
You need something, huh?
GTA'da herkes birbirine şey yapıyor.
One of your rides?
Böyle bir saldırı şeyinde.
Let me know. It's coming at you.
Böyle kimse kimseyi affetmiyor. Arkadaşlık yok yani oyunda. Yani kendi bir grubunuz varsa o grupla zaten arkadaşlık kuruyorsunuz. Ama hani eğer kendi bir grubunuz yoksa önüne gelen size atar gider yapıyor. Niye bilmiyorum. Evet, kurumam geldi bu arada şurada. Hemen kurumayı binelim. Ah, ölüyorum ya. Bugün çok yorgunum. Martin niye beni arıyor? Ne oldu Martin?
I'm so sad you don't take my offers of help seriously.
Çekilin bir dakika gençler.
It's so rude.
Şu radyoyu kapayabilir miyim? Martin git bir ya. Radyoyu kapayamadım senin yüzünden. Bir daha ara Martin. Hayır hayır. Ters yönde miyiz biz ya? Neyse tamam. Arkadaşlar şimdi helikopterimize gideceğiz. Oradan gemiye geçiş yapacağız. Bu arada helikopter 1000 dolarmış. Keşke helikopterimi çağırmasaydım. Ya abi helikopterin benzini çok pahalı değil mi? Lan ne yapıyorsunuz? Lanet girsin. Neyse arkadaşlar şimdi yavaştan gidelim diyeceğim de yavaştan da gidemiyoruz ki abi. Millet böyle bir agresif. Bu oyundaki herkes agresif. Sinir oldum bak şimdi. Gecenin saat kaçında ben bu videoyu çekiyorum. Sinir olmak zorunda mıyım? Bu arada arkadaşlar ben grafik ayarlarını biraz düşüreceğim. Çünkü video kaydını Camtasia'dan yapıyorum. Bir dakika, bu ne? Video kaydını Camtasia'dan dedim yalnız. Camtasia'dan yaptığım için arkadaşlar ne oluyor? Sorun oluyor. Neden sorun oluyor? VNC'ni off aslında. Niye? Aslında hepsi düşükte ya. Niye böyle bir sorun yapıyor onu anlamadım.
Herhangi bir şu an kayıt programıyla kayıt yapmıyorum arkadaşlar. O yüzden bu şekilde bir durumla karşı karşıyayım. Yani ekran görüntüsü alıyorum direkt. Yani oyun içi kayıt alsam böyle bir FPS sorunu yaşamam ama en yakın zamanda sizin istekleriniz üzerine düzelteceğim. Senin yüzünden yanlış yola girdim. Nerede o? Gel buraya, gel gel. Sokacağım yanlış yolunuzu. Çekilin, bağırmayın siz de milletin içinde. Bağırmayın. Beni hayretmeyin. Bir yatıma gidemedim. <laughs> Video çok uzun olacak. Yata gidemeyen çocuğun dramı diye video paylaşayım bari. Kendi yatına gidemeyen çocuğun dramı mı olsun mu videonun adı? Düşüneceğim bunu. YouTube'a yazınca bakayım nasıl duruyor. Hoş duruyorsa öyle bir başlık yaparım. Ya da yat aldım. Yeni yatım. 10.000 dolarlık yat. Lan dur. Yahu abi. Ekran görüntüsünü şeyden, Camtasia'dan aldığım için oldukça zor anlar yaşıyorum. Bir de zaten uykusuzum ben şu an. Uykusuz olduğum belli mi bilmiyorum ama uykusuz olduğum için arkadaşlar şöyle bir durum var. Yarım yamalak görüyorum. Yani <laughs> GTA şu an 5'te 10 tane 20 tane görüyor olabilirim. Bu arada yine yanlış yola girdim sanırım ben. Neyse hiç sorun değil. Altımızda kuruma var. Buradan yardırabiliriz. Of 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 of, kurumanın gücü adına 4 çeker gibi gidiyor maşallah. Bir yola çıktık. Abi şu helikoptere gitmek istiyorum. Şimdi sokturmayın kurumaya. Çekil çekil, öttürme kornayı. Arkadaşlar beni aynı zamanda GTA 5'ten ekleyebilirsiniz. Beraber oyunlar oynarız. Yalnız şöyle bir sorun var. Ben bir hesapta sürekli sabit kalmıyorum. Kafama göre her gün farklı bir hesaba giriyorum. Çünkü çok fazla arkadaş isteği geliyor. Ve çok fazla arkadaş ekleyip ben de kabul etmesem yanlış anlaşılıyorum. O yüzden kabul ettikten sonra araba ne güzel döndü öyle lan. Arabanın oha, kurumanın zırhı koptu, bir dakika. Kuruma lan bu, kuruma. Adamlar roket atıyor, ölmüyorum. Dağdan düşünce mi? Ne oluyor lan? Hızımı alamadım abi. Düşe düşe bir hal oldum. Yine düştüm. Yeter, tamam, sakin ol kuruma. Neyse arkadaşlar, çok fazla istek geldiği için sürekli hesap değiştirmek zorunda kalıyorum. Yani anlayacağınız hani bu hesaptan da birkaç oyun atarız arkadaşlar. Ekleyenler olursa GTA 5'ten. Yine konuşamıyorum. Konuşma failleri. Bu arada bu videoyu büyük ihtimal kırpmam. Hani böyle direkt olduğu gibi atarım. Çünkü doğal olsun istiyorum. Hani doğallık önemli. Ama bazı sahneleri kısaltırım. Mesela şu gidiş sahnelerini falan belki de bu sahneyi hiç görmeyeceksiniz. Belki de göreceksiniz. Belki de göremeyeceksiniz. Bilmiyorum. Üf, gideceğim. <laughs> Abi gideceğim. Burayı hızlandırırım belki. Çünkü buranın hızlandırılması gerekiyor. Helikopter. Bir de ben helikopter ilk defa uçuracağım arkadaşlar. Şaka şaka. Şaka yaptım. Ama helikopter uçurmayı hiç beceremiyorum. Hani jet uçuruyorum da helikopteri beceremiyorum abi. Helikopterle böyle plays atan insanlar var. Onlara çok sinir oluyorum. Benim helikopterim var ama hiçbir şey yapamıyorum.
Abi adamlar helikopteri jet gibi kullanıyor. Niye bilmiyorum. Helikopteri çok sevenler de var. Mesela CEO görevlerin hepsini helikopterle yapıyorlar. Ayıp ayıp, yapmayın. Helikopteri nereye koydunuz ya? Benim helikopterim nerede? Şimdi üst kattaki komşu gelecek, bana bağıracak helikopterine sokayım diye. Yarım saatten beri helikopter diye şey yapıyorum. Nereye geldim ben? Burası neresi? Helikopteri nereye koydunuz? Orada nerede helikopter ya? Babacım nereye koydun o helikopteri? Oha. Çölün ortasına helikopter mi konur ya? Ya çalsalar? Ne kadar düşüncesiz bir kaptan var ya. Bir daha kaptana ben helikopter emanet etmeyeceğim abi. Helikopteri denize atarım daha iyi. Evet, bu arabayı garaja koyarsınız. Bakayım. Vallahi koyarlar. Evet, şimdi denize gideceğiz arkadaşlar. Yani <laughs> denize gideceğiz, yata gideceğiz. Yat da çok uzakta ya. Bas abi. Ne? Gerizekalı mısın? You don't have access this personal wage. Abi dalga mı geçiyorsunuz benimle? Kaptan ben dalga mı geçiyorsun? Helikoptere binemiyorum. Personel arabası diyor.
Brendan Darcy, your captain. Your vehicle? Sorry, we can't get that sorted at this time. I'll get the tender dispatched immediately.
Bana bot getir. Botu nereye koydun? Kaptan ne yapıyorsun? Parayı alıyorsun. Kaptan senin Allah belanı vermesin kaptan. Abi ben helikopteri niye bilemiyorum ya? Onun hatasını bak bilmiyorum mesela. You don't have access to personal wage. Allah Allah, bir dakika. Kodum helikopteri ya. Sokarım helikopterine. Bir dakika, bir dakika. Aramayın lan beni, sinir oldum. Botuma giderim ben. Bota da binilmiyormuş şimdi, iyice çıldırırım. Helikopteri patlattım lan şaka maka. Neyse alırız bir tane daha. Param yok ama olsun. <laughs> Ah, ölüyorum. Ciğerim soldu. Bilseydim yapmazdım böyle şeyler. Aha nasıl çıktım lan ben orada? <laughs> Bug buldum. Lan. Dön şuradan. Ya ne yapıyorsun birader? Neyse sağ ol. Döndürdün beni. Öldü ama olsun. Yazık. <laughs> Şimdi arkadaşlar buradan dağdan direkt geçsem mi acaba diyeceğim de şuradan bir açık bulursam direkt damlayacağım. Ama açık yok. Aha buldum, vallahi buldum. Şimdi buradan bir damlayalım. Abi kaydırma işte, kaydırma. Toprak görünce ki hemen yan veriyorsun ya. Şahin misin sen? Sen kurumasın. Allah'ım kuruma Şahin gibi gidiyor. Beni ayar ediyor.
Lan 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 lan. Oha. Ya abi işte bak şu olayı sevmiyorum bak. Şu olayı. Düzel abi düzel. Usluca usluca gidelim. Bak kısa yoldan gitmek istiyorum sadece. Tamam mı? Amacım sadece bu. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Aç uzunları da aç. Aç, Allah belanı vermesin, aç şu uzunları da. Önünü göremiyorum. Lan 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 lan. <laughs> Sinir oldum. Sinir oldum. Fail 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 fail. I don't have. Ne oluyor lan yanda? Bir şeyler oluyor. Mevzu var ya arkadaşlar yanda. Oha. Evet sıçtık. Galiba botumuza gidemeyeceğiz. Evet arkadaşlar kanala bot attım. <laughs> GTA'ya bot attım. Lan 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 lan. Gitti. Gitti abi, aşağıdayız. Ya bir sakin ol, bir dur bir ya. Bir gözünü seveyim ya. Heh be. Böyle bu tatlı dilden anlıyor. Tatlı dil kurumayı deliğinden çıkarır. Dur. Dur oğlum. Kıs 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 kıs. Bir tane şey alacağım arkadaşlar. CEO'lar için şey var. Böyle tanklar var bilirsiniz. Patlamıyor hiç. Zırhlı o da böyle. Şeyde satılıyor. Los Angeles şeyinde satılıyor. Botum orada. Yatım nerede? Yatımı göremiyorum. Yat da ta anasının nikahında. Dur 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 hele dur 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 dur. Çıkamam buradan. Neyse sokayım. Hangi bot benim? Burada bir tane daha bot var. Bu mu daha hızlı, diğeri mi? Bu ne? Oha burada denizaltı var. Bunu nasıl koydunuz lan buraya? Patlatılmıyor mu? Vallahi denizaltı var. Biniliyor mu lan ona? Sokayım botuma, denizaltı daha iyi. Oha videoda denk geldi. Bin lan. Kimin lan bu? Satılıyor mu abi bu? Yoksa burada spamlanıyor mu? Hiç buraya gelmedim ben. Vallahi bindim. Vallahi çalıştı. Radyosu bile var denizaltının. Hadi denizin altında gezelim. Kapa şu radyoyu. Şu radyo olayını hiç sevmiyorum. Bunun turbosu var mıydı ya? Yoktu. Ama şey böyle aşağı iniyor, böyle yukarı çıkıyor. Sağa sol. Tamam iyi güzel. Evet denizin dibine boyladık bu arada. Hah kayaya vurduk. He çok güzel oldu. Ben yata gitmek istiyorum abi. Yatı nereye yakınlaştırdınız siz ya? Oha. Ama bununla da gidilmez ki yata ya. Çok yavaş gidiyor. Denizin yukarısından gitsek nasıl gider? Ben niye böyle bir hata yaptım? Havalı olur diye buna bindim ama hiç havalı olmuyor. Bunun FPS modu var mı? Oha varmış. İçi çok iğrenç. Tamamen çelik kaplama. Sanki içinde de su var gibi. Oha. Denizin altına bakın. Bir dakika. Fener açabiliyor musun? Işıkları kapat. Oha. Abi çok iyi değil mi?
Atlantik okyanuslarında keşfe çıkan SGG donarak can verdi. Nereye geldim lan? Kıyıda geziyorum. Çık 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 çık. Kaşım kaşındı. Kaşım kaşındı yalnız. Abi teknem nerede benim ya? Bilsem yüzerek Aha orada vallahi gördüm. Vallahi teknem orada. Yani yatım. Koskocaman yatım. Buradan da sürünerek gidiyorum yalnız ben. Şu denize açılabilir miyiz? Kaldır kaldır kaldır. Popoyu kaldır. Popoyu kaldır. Bu şekilde buradan sabit bir şekilde gidiyoruz abi. Sabit bir hızla şu şekilde. Yardırın abi. Az kaldı, az kaldı. Hadi. Hadi gideceğiz yatımıza. Helikopteri de patlattık ayaküstü. Yeni bir helikopter almam lazım. Hatırlatın bir ara. Dur bakayım. Arayayım ben şu bizim şeyleri, elemanları. Dostum helikopter lazım. Gerçi bunlar bakmıyordu ki helikoptere. Helikoptere direkt kaptan bakıyor. Aynen. Aynen doğru. Helikoptere direkt kaptan bakıyor. Yani kaptan aradığımızda direkt bize helikopter yine gönderecek. Ama 1000 dolara. Lan mekaniği aradım. Kapa. Yanlış numara pardon. <laughs> Kaptan neredesin kaptan? Kaptan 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 kaptan. Arayalım kaptanı. Kaptana sinir oldum ben bu arada daha demin. Bu denizaltının tekneyi park edemiyoruz mu?
Brendan here, captain of the ship.
Aha vallahi gelmiyor. GG easy arkadaşlar.
Look, we're not going to be able to handle that right now. Look, I'm afraid that's not going to be possible. Can you arrange alternative transport?
Tıklıyorum ama bir şey olmuyor. Neyse.
Your vehicle.
Gitti helikopter gitti.
Sorry, we can't get that sorted at this time.
Helikopteri patlattık her türlü. Helikopter GG. Orada duruyor helikopter, şaka yaptım şaka. Arkadaşlar ya bir şey diyeceğim. Ben bu GTA Online'ı pek çözemedim hala daha. Çok uzun zamandır oynuyorum ama nasıl diyeyim, hala da böyle mal gibiyim. Kaynaştırma diyorlar bana GTA'da. <laughs> Buradan Çayan Jobs Temel'e selamlar. Bunu dediği için. Çünkü benim nereden baksanız arkadaşlar şöyle bir şey var. <laughs> Her oyunda ben ölüyorum. Neden ölüyorum biliyor musunuz? Çünkü ben önden bodozlama dalıyorum arkadaşlar. Bu geminin bir de arkasına dolanacağız değil mi? Allah belanızı vermesin yani. Çok güzel değil mi ya? Of, efsanesin abi. Sana saydığım paralar helal olsun. Helal hoş olsun. Of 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 of. Evet, jet skilerim de orada. Bot yoksa jet ski var diyen yurdum insanı <laughs> bakın ne yaptı. Onu bilmeyen varsa izlesin arkadaşlar. Evet, şunu biraz daha yukarı çıkarabilirsem. Çık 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 çık. Tamam. Evet, burada artık bırakabiliriz. Evet, yatım burada. Bu burada kalsın. Atla abi. Hoppa! Direkt 117.000 dolarlık kıyafetle suya girdim.
Evet arkadaşlar, şu an bizim yatımızdayız. Gelin bir jacuzzi keyfi yapalım. Oh yes. Otur abi. Evet adamım, lanet olsun. Benim jacuzzi'm var, evet bakın. <sighs> Harbiden sırtım ağrımış ya, böyle yaslanarak oynayacağım. Çok kasıldı yaptım. Stand up. Kalk lan kalk, yeter. <laughs> Ve bayağı kaptırdım kendimi. Heh, kıyafetleri giydik. İçeri gir içeri. Kapıya ne oldu lan? Kapı bukta kalmış, gördünüz mü? Titriyordu kapı. Abi efsane ya. Hastayım şuna. Daha büyük yok muydu? Ben komple denizi kaplayacak bir şey istiyordum mesela. Hadi tatil yapalım. Tatile çıkıyoruz gençler. Arkadaşlar bunun bir tane görevi var. Bu yata baskı yapıp şey kaçırıyorlar. Neydi o, uyuşturucu falan kaçırıyorlar, biliyor musunuz? Bu arada silahların mermisinin hepsini full mü ya? Hiç mermi alamıyorum. Uyuşturucu baskınlığı falan yapıyorlar böyle. Uyuşturucuları falan kaçırıyorlar. Hadi buraya girelim. Giremiyorum. Neyse buraya girelim ben de. Duş alacağım. Deniz tuzlu su oldu ya. Bir duş alayım da. Oh tamam. Oh. Oh bravo. Bravo bravo bravo. Tamam yeter bu kadar. Hadi bak. Çok dondum, üşüdüm. Harbiden dondum ya. Neyse ben bu videoyu daha montajlayacağım, atacağım. Oho çok işim var. Bu arada arkadaşlar bugün ev vlogunu yetiştirmeye çalışacağım, haberiniz olsun. Yani bu videoyu izlerken büyük ihtimal ev vlogu da atılmış olur inşallah. Yani artık oyun, yani kanala günlük olarak hem oyun videosu atmaya çalışacağım hem de nasıl diyeyim, bozuka vardı orada. Bir dakika bir dakika. Şuradan yukarı çıkacağım. Hem de aynı zamanda bir tane bir adet video atmaya çalışacağım. Hiç yoktan hani video atamıyorsam bile. Merhaba dostum. İki bana oradan bir şey ver bakayım, ne var elinde, viskim var. Doldur bakayım viskiyi. Neyse arkadaşlar, eğer şey yapamazsam, dediğim gibi diğer tarz videolar atamazsam, yani şu an çektiğim değil de oyun videosu değil de herhangi bir başka video atamazsam, eğlence tarzı olsun veya öğretici içerikler olsun atamazsam affola, ama onun yerini telafi edeceğim oyun videolarıyla da. Bir de şu 17 binlik bir kanal var, onu biliyorsunuz arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler varsa aşağıda hemen linki olacak, benim yedek kanal linkim. Bu kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burada yedekleniyoruz. Buradan da ayrıyetten arkadaşlarla çektiğimiz oyun videoları olacak. Hani mesela atıyorum ortaklaşa çektiğimiz oyun videoları falan olur. Bu kanala hepsini yüklemeyeceğim. Aynı zamanda diğer kanala da yükleyeceğim. Öyle yani. Video çok uzun oldu biliyorum. Buraya kadar izleyen varsa helal olsun. Gerçekten helal olsun buraya kadar izleyen varsa. Ne diyeyim artık. Demek ki harbiden seviyormuş. Harbiden siyah giyen genç ailesi bağımlısı bir genç diyorum yani. Başka bir şey demiyorum abi.
Şöyle bir oturayım ben ya. Neyse arkadaşlar, evet yatımız bu kadar. Bu yatta parti vermeyi <laughs> düşünüyorum. Ya harbiden şöyle bir şey arkadaşlar, şunu merak ediyorum. Eğer buraya kadar izleyenler varsa zaten yoruma bunu yazacaklardır. Eğer gerçek hayatta böyle bir yatınız olsa ne yapardınız? Bu soruyu merak ediyorum. Bir hayal edin ve böyle bir yatınız var. Böyle bir geminiz var. Böyle tepeye falan çıkıp şuradaki antene falan çarpar mıydınız? Ben çarpardım mesela. Lan. Düştüm. Neyse tepeye çıkmaya çalışacağım, durun. Motorlara bak. Motor mu? Ne bu? Egzoz mu? <laughs> Bilmiyorum. Cahilim. Keşke cahil olmasam. Buraya nasıl çıkacağız? Bir dakika. Şey gibi hissettim. Yani Ninja Warrior'da gibi hissettim. Neyse oldu herhalde. Buraya kadar çıkılıyor. Bakayım. Oh efsane. Şehir manzarası falan. Güzel güzel. Atlıyorum abi. Hakkınızı helal edin. Of çok güzel ya. Neyse arkadaşlar, evet bir videonun daha sonuna geldik.